Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar dostlarım. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Ile elmasımızı yükledik arkadaşlar. üç bin iki yüz elmas. üç bin iki yüz elmasa çıkartabilecek miyiz bilmiyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, sizler de kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hemen elmasımızı harcayalım. Ve tabii ki de yeni gelen etkinliği arkadaşlar hemen almaya çalışalım arkadaşlar. Şans otomatik kısmına giriyoruz. Ve şöyle gördüğünüz gibi efsane bir kostüm gelmiş arkadaşlar. Renk değiştiren arkadaşlar, renklerini kendiniz zaten mağazada özelleştirmiş bir şekilde alabiliyorsunuz arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar dokuz elmasımızı basacağız. Basmadan önce dediğim gibi son kez tekrar ediyorum. Abone olmayı ve bildirim zilini açmanız bizler ve sizler için çok önemli arkadaşlar. Sizler elmas kazanabilirsiniz arkadaşlar. Hemen dokuz elmaslık bir çevirmeyi yapalım. Ama çıkacağını umuyor muyum? Hayır ya, vallahi billahi. Garena normal. Garena alıştık ya, artık öyle hemen verecek bir tipi yok. on dokuzluk bir basıyoruz arkadaşlar. Ne kadar erken çıkarsa bizler için o kadar iyi derken gelmedi. Neyse, büyük ihtimal zaten sonunda verecek. Artık Garena'nın oyunlarını çözmüşüz hepimiz. Garena zaten hiçbir şeyi zaten e, sonu vermeden bırakmaz arkadaşlar. Tekrardan kaldı. Bir doksan dokuzluk bir çevirme daha yapıyoruz arkadaşlar. Sizlerle birlikte hızlı bir şekilde sizleri de sıkmak istemiyorum derken üçlü bir parça geldi. Şöyle yüz doksan dokuz elması hızlı bir şekilde çevirelim arkadaşlar. Abi böyle olmuyor. Basıyoruz arkadaşlar. Ben size ne dedim? Vermedi ama neyse. Bu da iyi, bu da iyi. Sonuçta kanat yani. Sonuçta kanat olarak. Arkadaşlar ya üç yüz doksan dokuz elması alacağız bunu. Ya da dört yüz doksan dokuz bir daha vereceğiz. Allah'ım inşallah şimdi verir ya. Ya umarım Garena, Garena sesimi duy. Bak bu çocuk senin için kaç gündür elmas yatırıyor. on beş bin yatırdı. beş bin yatırdı. üç bin yatırdı. Tam yedi kavanoz alana bir kavanoz da bedava. Çok böyle böyle basıyoruz hızlı bir şekilde ve Garena bize ver. Allah senin cezanı versin Garena. Abi çok pahalıya mal oldu. Evet, dört yüz doksan dokuz elmas arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni setimizi de, yeni efsane setimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açalım. Şöyle hemen güzel bir kombin yapalım arkadaşlar. Gençler bir saattir konuşuyorum. Var ya, tüm seti aldık arkadaşlar. Bu setin tüm özelleştirilmiş eşyasına kadar hepsini aldım. Mersi kayıt kapalı. Kafayı yedim. Bak şu an hepsini aldım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüm setleri aldık. Tüm ifadeleri de aldık arkadaşlar. Şöyle atölyeye geldiğiniz zaman atölyeyi de aldık arkadaşlar. Neyse sorun yok, sorun yok, sorun yok. Cidden sorun yok. Mevcut gördüğünüz gibi. Bunu da aldık. Güzel bir kombin bari böyle arkadaşlar. Böyle bir güzel kombin yapmıştım. Neyse. Bari bir yalnız kurt atalım arkadaşlar. Amaç hani boşa gitmesin. O kadar Oynadık oynadık boşa gitmesin. Bir yalnız kurt üstüne giderse çok iyi olur arkadaşlar. Neyse daha fazla sokmadan arkadaşlar videomuza geçelim. Şöyle hızlı bir şekilde girdik maçımıza. Yalnız kurt arkadaşlar. Şöyle bakalım, karşımızda Tosun var arkadaşlar. Gayet sağlam bir oyuncuya benziyor. Yalnız kurtun sağlamları. <laughs> Lan oğlum bu nasıl? Ananı avradını çocuk. Bot görünümlü pro mu yoksa? Bot görünümlü. Bu, bak böyleleri artık bu ara moda olmuş arkadaşlar. Şöyle bot kombini giyip prolaşıyorlar gerçekten. Yani böyle prolar bot kombini yapıyor. Bak belli ya, bot olmadığı kadar, ne kadar belli ya. Ne kadar belli ya. Kanka tam en bot sensin tamam kanka. Senin için en bot sensin. Kanka çok sakin çok. Oy. Tosun, Tosun yanlış yerlerdesin Tosun bak. Yanlış yerlerdesin. Tosun bayağı bir sinirlendi bence arkadaşlar. O kafadan sonra ben de sinirlenirim yani. Tosuncum yani, anlıyor musun yani? Neredesin? Ha, sesini duydum. Kanka sakin ol. Kanka sakin ol. Tosun abi arkadaşlar bu arada çocuk iyi ya. Bak şaka maka. Şakalaşıyoruz tamam ama çocuk gerçekten sağlam. Tosun gel buraya. Tosun gel buraya Tosun. Tosun sakin ol Tosuncum, sakin ol. Burada Haylaz abim var ya. Sakin ol ben oğlum. Gel buraya. Abi hayır, kafayı yordum. Kanka sakin ol. Çok lan oğlum, on sekiz on sekiz kafa ne lan? Gençler on sekiz on sekiz kafa vurduk ya. Oy. Of, sen yanlış yerlerdesin genco. U M P seçti gençler. U M P bildiğiniz üzere benim en sevdiğim silahlardan bir tanesi arkadaşlar. Oy bak çok iyi kafa attım. Gördünüz mü? Canı bir çocuğun bak. Bir tane şöyle bir atayım kanka, sen öl artık. Sana ölüm fermanın geldi kanki. Seni ölüm fermanı geldi. Eline almış U M P. Kanka benim en sevdiğim silah zaten U M P lan. Bak bak çok iyi kafa daha yedi. Bir tane daha yedi. Neyse neyse biraz hafif taradık. Hafif taramış olabiliriz arkadaşlar. Bir tane de gövde vuralım artık bir zahmet. Bir tane gövde vurmuş olabiliriz. Normal arkadaşlar yani biraz alttan alalım. Kanka sakin ol, oradan öyle uzaktan uzaktan mermi atar. Sanki baş yabancıyız yani, yabancıyız bu arada da neyse. Oy çok iyi kafaydı. Çok iyi, canı bir, canı bir. Kanka sen canın yok, sen canın yok.
Kanka sana şöyle bir efsane bir kafa atasım var biliyor musun? Oy efsane bir kafa ya. Vallahi billahi. Gençler biz paslanmayız arkadaşlar. Biz YouTuber'ız abi, oyuncuyuz ya. Vallahi billahi. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Gördüğünüz gibi tüm setlerimizi aldık. Ee, altı bin yedi bin elmasa mal oldu hepsi arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Sizlerin de hesabını fulllememi istiyorsanız ve sizler de elmas kazanmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar dilerim. Ben bu videoyu sabah göndereceğim. Ne alaka oğlum, akşam ne alaka? Şu an benim için akşam. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın ve bay bay.